Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Şimdi evin fayans kısımlarını bitirdik. Birazdan boya almaya gideceğiz. Önce Koçtaş'a, sonra Bauhaus'a bakacağız ve fiyat durumları, boyalar, onlarla ilgili de ben size yine bilgi vereceğim. Hadi bakalım gidelim.
Koçtaş'ın astar boyası yoktu. Koçtaş'ın boyaları vardı. Dış cephe boyaları şu anda bildiğim kadarıyla en uygun Koçtaş'ta 730 civarında bir boya. Diğerleri Koçtaş marka ama Koçtaş'a ne dedi?
Koçtaş marka mı?
Polisan mı üretmiş dedi.
Polisan üretiyor dedi.
Polisan üretmiş dedi. Ama bilmiyorum ya.
Polisan ne kadardı?
Polisan 1300 liraydı. 1350.
1300'e yakındı.
Ha, 1350 civarıydı.
Evet.
Ya şöyle bir durum var. Şimdi uygun boya alırsın ama şimdi işçilik daha pahalıya geliyor.
Evet.
Ne kadar ömrü olacak? Yani kaliteli bir boya almak istiyorum. Bizim çünkü evin dış cephe boyası da bu 750 civarında bir boyayla boyanmış. Ben sonrasında baktım şeylerine. Markaya baktım. Boya araştırdığımız için evin dış cephe boyasına baktım. Filli boyanın akrilik bir boyasını, hani içerisinde silikon olmayan akrilik bazlı bir boyasını 750 civarında bulabiliyoruz. Ama işte 750 lira 20 kiloluk bir boyadan bahsediyorum. Yani 20 kiloluk bir boya için 750 lira şu anda uygun olmuş oluyor. Yani <clears throat>
Ama yapıldığı dönem için fena kalite değil. Değil mi?
ya yok, kalite her zaman kalitedir bence. Fiyat şu anda ben şeye göre bakıyorum da çok iyi bir boya değil Fatih. Hemen sarardı.
Sarardı.
Su alıyor. Yani içine su alıyor neticede.
Evet. Boya konusu ciddi mesele. O zaman kalitelisini yapmak lazım.
Boya iyi değil. Yani aynen kalitelisini yapmak lazım.
Tamam.
Yani bir bakalım, oraya da bakalım.
O zaman Bauhaus'a gidelim.
Orada da kendi markalarım var.
Tamam.
Bilmiyorum. Bir bakalım fiyatlarına.
Tamam.
Ona göre hareket ederiz.
Tamam, hadi bakalım gidiyoruz. Arkadaşlar Bauhaus'a baktık. Fakat fiyatlar biraz yüksek geldi. Aslında Dio'da indirim vardı. Yani 2000 liralık boya 1500 liraya düşmüş. Skala çok geniş. Yani 700 liraya da boya var. 2000 liraya da boya var. Biz tabii sürekli olarak her sene boya işiyle uğraşmak istemediğimiz için bu boya biliyorsunuz bahçe duvarlarına gelecek. O sebeple biraz orta üstü bir boya almak istiyoruz. Orta üstü kalitede bir boya almak istiyoruz. Şu anki bütçemiz 1200 ile 1500 arası. 15 litresi. Bauhaus'taki adam 1 galon 100 metre boyar dedi. 2 galon yeter size dedi. Mahalledeki boyacı da 3 galon gider dedi. Muhtemelen 2 galon alacağız. 4 galon demiş. 2 galon alacağız. Yetmediği zaman 7,5'luğunu alacağız.
Aynen öyle.
Yani çünkü inşaat malzemelerinden sürekli olarak artırıyoruz. Artık artırmak istemiyoruz.
Peyderpey alalım.
Peyderpey alacağız. Bittikçe alacağız.
Peki bu havada boyanır mıymış?
Bu havada boyanmaz dedi boyayı satan arkadaş. O yüzden boyatmamayı düşünüyoruz.
Başka bir iş var. Bir taş işi var. Giriş kısmını boyamak istiyoruz. Taş yaptırmak istiyoruz. Belki de ona kalkışacağız tekrar. Oradan da taş fiyatı aldık. Traverten ne kadar demişlerdi? Traverten yaparsak
185
185 TL metrekaresi mi?
metrekaresi.
Metrekaresi indirimli olarak 185 liraya.
İndirme parası yok ama içinde. Bir de aşağı indirme parası var.
Evet.
Onu da vereceğiz artık.
Bunun bilgilerini de eğer alırsak, yaptırırsak yine paylaşacağım sizle arkadaşlar. Antalya civarında inşaat yaptıran kişilere biraz da en azından böyle hani canlı canlı kıyaslama yapma adına piyasa fiyatlarını da sizle özellikle paylaşıyorum ben. Tabii biz çok mu hesaplı aldık? Kesinlikle değil. En azından siz kazıklanmayın. Biz sizin adınıza <laughs> alışverişi yapıyoruz.
Evet.
O sebeple inşallah siz daha ucuzuna yaptırabilirsiniz.
O.
Biz tabii çok fazla gezemiyoruz. Yani normalde aslında bu işlere kalkışacak insanlar böyle bir haftasını hatta bir ayını bu işlere ayırabiliyorlar. Bizim şu an böyle bir ayırma şansımız yok. Çok kısıtlı zamanlarımız var. Aralarda işte böyle mesafelere giderek piyasalardan araştırma yapıyoruz. İnternetteki fiyatlarla bariz fiyat farkları var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Normal gezmeniz lazım diyeyim.
Hı hı. Büyük marketlere de çok aldanmamak gerekiyor. Ucuz diye kesinlikle bakmak gerekiyor.
Boyalarımızı aldık. Boyaların bu şekilde olan 15 litrelik halini 1250 TL'ye aldık arkadaşlar. Boyacıdan aldık. Maalesef bir önceki videolarda bahsettiğim marketlerde çok pahalı boyalar. O sebeple normal bir boyacıdan aldık ve bu fiyata aldık. Şimdi bunları içeri taşıyalım. Kayınvalidemiz çevrede odun toplamış. Onları getirdi yakmak için. Bunları genelde akşamları şöminede veya mangal yakarken kullanıyoruz. Ama hakikaten <laughs> burada ince öldürmüş. Bayağı bir çaba harcamışlar. Teşekkür ediyoruz onlara. Şimdi ben bunları içeri doğru taşıyayım.
Yan duvarları da böyle boyuyoruz. Bir kat attık. Sonra belki boyayla veya tekrar bir kat daha astar sürerek yetmezse eğer devam edeceğiz. Durumlar böyle. Bu yeşil örtüyü kaldırmadık. İnce fırça almıştık zaten. Onunla kenar duvarlarına da ustamız çekiyor. Böylece en azından biraz kapatmış olduk. Son videolardan bir tanesinde vardı. Bu kaktüsü keçiler mahvetmişti en son. Hatta baya baya bu kez öyle bir yüklenmişler ki çok zarar vermişlerdi. Şu an böyle bir önlem aldım geçici olarak. Çünkü boyama işleminden sonra burayı kapatacağım tel örgüyle. Keçilerden korumaya çalışacağız. Ama şimdilik böyle çalıları yolarak buraya <laughs> böyle keçilerin girmeyeceği şekilde bir alan meydana getirdik. Bu çalılar da böyle yani ele kıymık batar cinsten, diken batar cinsten sivri sivri. İnşallah bunları atlayıp da oradan yiyemez. Şurada da var. Böyle ısırmışlar her tarafını. Bahçe duvarlarımıza yapmış olduğumuz astar. İç kısımlarda kireçle boyamıştık geçen sene. Ama şimdi astarla boyayarak normal artık rengini oluşturacak şekilde boyuyoruz.
Ustamız şuradaki toprağı da biraz kenara çekmiş. Sağ olsun, gerçekten hiç aslında onun yapacağı bir işlem değildi. Bizim yapmamız gerekiyordu ama duyarlı adam böyle çekmiş, kendine yol açmış ve duvar kenarlarını boyamış arkadaşlar. Bu arada kertenkeleler de uyanmış. Tabii Antalya'ya bayağı ciddi artık bahar geldi. Bugün de hava çok güzel. 20 derecenin üzerinde kertenkeleler görünüyor duvarda. Sivrisinekler bile çıkmış hatta.